Evet arkadaşlar, bu videomuzda fırlatmalı takım arkadaşı oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım. Benim takım arkadaşım bu. Tepemde duruyor. Mesela ilk birinci bölüme geçelim. Şöyle. Heh. Şöyle. Ay, ben bu oyunu çok seviyorum. Bakalım. Kırmızıyı mı fırlatacak? Tamam. Neyse. Fırlatıyorum. <laughs> Fırlattım onu. Aa, zipline mı? Bu çok eğlenceli. Kaydırak gibi kayıyorsun. <laughs> Çok güzel. Aa! Şimdi de beni fırlattı. Tamam, şöyle alayım. Hop. Şöyle. Diyoruz. Şu an ben de zipline yapıyorum ve çok güzel. Havada uçuyorum. <laughs> Arkadaşımın tipine bakın. Hop. Hemen şöyle geçelim. Tamam, şimdi ikinci bölümü oynayalım. Hemen buna geçelim. Hop. Şimdi o beni fırlatacak şöyle. Bye. <laughs> Hadi fırlat ver bakalım. Arkadaşın baştan beri bu bölümü oynamak istiyordu zaten. Ay, kalkamıyorum. Heh. Şöyle çıkalım. Şimdi böyle basıyoruz. Arkadaşımız böyle kapılardan geçiyor. Size birazcık oyunu anlatayım arkadaşlar. Ha, şimdi arkadaşım beni oradan ışınlayacak. Işınlama düğmesi var. Heh. Tamam. Arkadaşlar size e, şeyi, size bir bölüm, zor bir bölüme geçerim. Size göstereceğim. Ya bu arkadaş beni fırlatmaya çalışıyor. Oh canıma değsin, kendim geçtim. Arkadaşlar ya size bir şey diyeceğim. Şöyle geçeyim de kimse görmesin. Heh. Şimdi arkadaşlar şu takım arkadaşım var ya, Vika. İşte o beni fırlatmaya çalışıyor. Ve beni benim para kazanmamam için beni fırlatmaya çalışıyor. O yüzden aynısını ben de onu yapacağım. Böyle sizi üzen kişi varsa kendiniz üzülmeyin. Gidin onları fırlatın, para kazanmasınlar. <laughs> Ama ben izin vermedim. O da para kazanmasın o zaman. Ama o para kazanamadı. Git, ışınlandı, geri gitti. Ben devam edebildim. <laughs> İşte bu bölümde öyleydi. Size gösterdim. Şimdi kendime bir takım bulayım. Burada fazladan kişi varmış. Hemen şununla takım arkadaşı olayım. Tamam. Şimdi üçüncü bölümümüze geçelim. Şöyle. İşte bu. Hop. Tamam, şöyle gidelim. Ben de e, bir sonraki bölümde o şeyi yapacağım. Hatta bu bölümde yapacağım. Bu bölümde yapayım. Ben buna gıcık oldum. Bassın. Çağırayım. Böyle gidiyoruz. Hop. Tamam, ben buradan. Heh. Bastım. Gitsene, ne duruyorsun? Ya bu ne yapıyor Allah'ım? Ya deli midir bu ben? Bu deli mi ya Rabbim ya? Ben bunu şikayet edeceğim. Nerede? Adı neydi? Kabim. Size şikayet etmeyi göstereyim arkadaşlar. Böyle engelleye basıyorsunuz. Sonra şu bayrak işaretine basıyorsunuz. Birini seç diyorsunuz ve şuradan ne yaptı? Zorbalık. Gönder diyorsunuz ve şikayeti alıyor. Çağır beni. Ya bu takım arkadaşlar çok gıcık oldum ben gerçekten. Gıcık ya. Ne var sende? Herkes kendi yerinden gitsin olur. Şöyle gidelim. Ya bu düşmek mi istiyor? Hadi. Ya seni. Ay. Bunaldım. Ne istiyor bu ya? Hadi herkes kendi yerinden gitsin. Heh, git sen. Hı, küstüm. Küstüm ben sana. Hı. Hı.
Ben gidiyorum. Hop. Burada fazladan kişi mi var yoksa? Oo, burada bir sürü kişi var. Ben şuna takım arkadaşı olacağım. Hop. Tamam. Yeni takım arkadaşım Rip. Ay Rip değil, Rim. Şimdi üçüncü bölümü. Şöyle geçelim. İnşallah yapabilirsin Rim. Hop, bye bye. Allah'ım bu nasıl bir zıplamadır? Geri çağırabiliyorum en azından. Fırlamıyor. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Ya ne yapıyorsun? Deli midir nedir? Yine başka yerlere fırlatıp duruyor. Arkadaşlar bu herhalde bir, bir demet de dili. Deli. <laughs> Böyle bir gidiş yolu buldu. Aa! Ne yapıyorsun? Ben bunun takım arkadaşı olmam. Bunu olayım. Hı, şöyle. Düştü ya. Neyse bir şey olmaz. Hemen devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ya deli midir nedir bu? Ay böyle deli insanlar mı olur?
Şöyle arkadaşlar şöyle bir sorun var ki e, belki bir sonraki bölümde oynayabiliriz ama işte bütün bölümleri bitiremeyeceğiz. O yüzden diğer kalan bölümleri de diğer videomuzda da oynarız onları da artık. Hemen şöyle devam edelim. Hadi yaparsın. Evet yaptı. Gel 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 gel. Şöyle geçtim. Şimdi arkadaşlar size bırakıyorum. Fırlatayım mı fırlatmayayım mı? Görüşürüz. <laughs> Fırlattım onu. Bir de aynı bölümü oynayamayız valla. Şunu diğer bölüme götürüyoruz. İşte bu bölüm. Hadi bakalım. Evet. Koş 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 koş. Gelme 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 gelme. Ah, ah, ah. Şimdi bayılabilirim. Koş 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 koş. Hayır sakın gelme buraya, gelme gelme. Evet. Dur dur dur. Dur bakalım. Şimdi ben şöyle açıyorum. Şöyle. Heh. Şöyle. Hadi bakalım. Hayya! Oo, vallahi bastım. Hem de ilk seferde bastım. İnanamıyorum. Harika. A, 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 a. Hemen bunu yapmak zorundaydım. Arkadaşlar diğer bölüme geçsek mi, siz gördünüz nasıl olsa. Oo iyi. Çok iyi bir hamle. Yapmasa da zıplayarak yaptı. Aferin. Aferin. Alkış. Hop. Çağıralım. Hoş geldin kanka. Kanka diyorum ya. Ben kırmızı mıydım? Ben maviydim ya. O beni götürecekti. Fırlat. Şimdi buraya çağıralım. Şimdi o götürecek beni.
Deli midir bu? Galiba ma- kendini mavi sanıyor. Koş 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 koş. Oo, iyi hamle. Arkadaş iyi hamleler biliyormuş valla. Nereye fırlatıyorsun? Deli misin? Al beni. Gel. Bu sefer ben fırlatacağım. Oo, tek seferde vurdum. Hayır. Hadi hadi. Alamaz. Hemen şöyle. Şöyle. Hadi. Evet. Yaptım. <laughs> Harika. Şimdi geçelim. Ve cumburlop. Hayır hayır hayır. Hop. Diğer bölüme geçelim diyecektim de. Evet, diğer bölümümüz şimdi arkadaşlar. Bunu oynadık. Şimdi biz az önce bu bölümü oynadık. Bu bir, iki, bir, iki, üç, dört. Biz az önce dördüncü bölümü oynadık. Şu anda beşinci bölümde, beşinci turda kaldık. Ve e, beşinci turda bu. Şimdi artık videomuzu bitirmemiz lazım. O zaman bu arkadaşla birlikte bitirelim. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like, like, like. Arkadaşlar bu arada bir daha bu bölümün devamını gelmesini istiyorsanız kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde de bu, bu, bu ve en zor olan bu bölümü oynayacağız. Evet arkadaşlar, bay bay. Like, like, like. Şunu da fırlatalım. Tipine bakın. <laughs> Bay bay.